Herkese merhaba arkadaşlar. Az önce Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir son dakika açıklaması geldi ve beklenen oldu arkadaşlar. iki bin yirmi bursluluk sınavı ertelendi. Peki hangi tarihe ertelendi iki bin yirmi bursluluk arkadaşlar? Biliyorsunuz altı Haziran Cumartesi günü yapılacaktı bu bursluluk sınavı. Ve bu bursluluk sınavı arkadaşlar beş Eylül iki bin yirmi Cumartesi gününe ertelenmiştir. Bilginiz olsun. E, moral bozmak yok arkadaşlar. Daha çok e, çalışacak zamanınız olmuş oldu. Dolayısıyla kaybettiğiniz hiçbir şey yok. Vazgeçmeniz gerektirecek hiçbir şey yok. Sınava daha çok odaklanın ve zamanım daha çok kaldı, daha çok çalışabilirim şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Asla pes etmeye de yok arkadaşlar. Kazanacağınız bursluluğu düşünün. Her ay çekeceğiniz bursu düşünün arkadaşlar. Bu şekilde kendinizi motive edebilirsiniz. E, burslulukla ilgili gelişmeleri kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca sınavlarda çıkmış bursluluk sınavı soruların çözümleri de kanalımda mevcut. Abone olup destek verirseniz teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.